Sosyal medya bence bunların en başında geliyor. Sürekli kontrol etmek, sürekli ne yapıyor diye merak etmeyi bir kenara bırakmak, hatta hesaplarına, hesaplarını engellemek bile bir yöntem olabilir. Bir diğer konu yeni rutinler oluşturmak, yeni melodiler bulmak hayata dair. Diyelim ki günlük rutinlerinize yeni şeyler ekleyin. Yeni egzersizler, yeni çalışmalar, yeni araştırmalar, yeni deneyimler. Bu da size iyi gelecek. Sosyal olarak destek alın etrafınızdan. Kendinizi kapamayın. Kendinizi kaparsanız eve, üzerine düşünerek çözeceğim bunu derseniz bir süre iyi gelebilir ama sonra daha da zorlanabilirsiniz. O yüzden etrafınızdan bu konuda destek almayı esirgemeyin. Ve olumlu bir bakış açısı inşa etmeye çalışın zihninizde. Size gelecek sürekli bir karanlık gibi görünüyor olabilir ama yeni olasılıklara yer açmıyorsunuz. Sürekli bunu düşündüğünüzde önünüzdeki sonsuz olasılıkları görmemeye başlıyorsunuz. Bu da tabii ki de karanlık bir tablo çizmekle sonuçlanıyor dolayısıyla. Bununla beraber duygu durum günlükleri tutabilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Yani günlük olarak mesela aklınızdan geçenleri rastgele yazın. Sabah kalktınız, bir işte meditasyon yapmıyorsanız bile alın kalemi kağıdı, neler geçiyor aklınızdan, sabah sayfaları derler buna. Yazın, rastgele yazın. Sayfalarca, birkaç sayfa diyeyim, çok da üzerine <laughs> gitmeyin. Birkaç sayfa boyunca neler geçiyor aklınızdan gözlemleyin ve kenara koyun. Ertesi sabaha kadar bu düşünceleri ertelemeyi tercih edin.